Cemaleddini Aksari Hazretleri anlatır. Tabiinden Hasan-ı Basri Hazretleri bir gün dergahta otururken ihtiyar bir kadın gelir ve "Efendi Hazretleri, benim bir kızım vardı, öldü. Hasretine dayanamıyorum. Bana bir dua öğret de yararımda görüp hasretimi gidereyim." der. Hasan-ı Basri Hazretleri gerekeni yaptıktan sonra kadın gider. Fakat kadın ertesi gün gözleri kan çana gibi old olduğu halde ağlayarak tekrar dergaha gelir. Hasan-ı Basri Hazretleri kadına ''Niçin ağlıyorsun?'' diye sorunca kadın ''Kızımı rüyada gördüm ama üzerine katrandan bir elbise giydirmişler, cayır cayır yanıyor.'' cevabını verir. Hasan-ı Basri Hazretleri ve yanında bulunanlar kendi sonlarının nasıl olacağını düşünerek ağlaşmaya başlarlar. Aradan bir müddet geçtikten sonra Hasan-ı Basri Hazretleri rüyasında kendisinin vefat ettiğini ve cennete girdiğini görür. Cennette gezerken mühteşem bir köşk ve önünde bir kadın görür. O kadına yavrum sen hangi peygamberin hanımı veya kızısın diye sorar. Kadın efendim ben bir peygamberin hanımı veya kızı değilim. Geçen gün size gelip de sizden rüyasında kızını görmek isteyen kadının kızıyım cevabını verir. Hasan-ı Basri Hazretleri: Kızım, annen senin cehennemde yandığını söylemişti. Halbuki sen yüksek makamlardasın. Bu bu makama nasıl ulaştın diye sorar. Kadın: Efendim, biz kabir hayatında 550 kişi azap görüyorduk. Bir mümin kabristana gelip 11 ihlas, 11 felak, 11 nas suresini okudu. Kabristanda yatan müminlerin ruhlarına bağışladı. Allahu Teala bize azap beden meleğe, benim ayetlerim ve adım hürmetine burada bulunan ve azap görenleri affettim. Onlar azap onlara azap etmeyin ve birer makam verin buyurdu.